28 Şubat'la 15 Temmuz'un arasında bir ilişki var mı?
Evet.
İsterseniz bu konuya da yer vermek istiyorum.
O da önemli.
15 Temmuz'a gelmenin bir adımıdır 28 Şubat. 28 Şubat'ta ordu dindar subay ve astsubaylardan temizlendi. Kimlere yol açıldı? FETÖ'cü subaylara yer açıldı. Bunu yapan kimler? Seküler, Amerika'dan emir alan darbeci generaller.
Evet.
Bizim gibi insanları namazını kılan, eşi başörtülü, içki içmeyen subay ve astsubayları ordudan attılar. FETÖ'cüleri ordunun başına getirdiler. İşte bunlar kademe kademe en sonunda tüm amiral ve işte tuğamiral rütbelerinin çoğunluğu bunlardandı. 300 küsur general ve amiralin 150 tanesi, 140 küsür tanesi FETÖ'cülükten atıldı. Birçoğu hapse girdi. İşte bu 28 Şubat'ta yapılan hazırlıkların sonucu 15 Temmuz'da alınmaya çalışıldı.